Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Hemen çekelim arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Ne yazmış? Arkadaşlar tamam bekliyor. Bekerimde videoyu kimle çekeceğim? Yazalım hemen. Şimdi çekiyorum diyorum. Çekiyorum. Kanka diyelim arkadaşlar. Şimdi çekiyorum. Elif diyelim. Elif. Basalım. Hemen bir çıkalım. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk dur bakayım ben bunu almayacağım. Benim en yok. Ben hemen yazacağım şimdi Piper'ı al diye. Hemen şuradan Piper'ı yazalım arkadaşlar. Piper i al Elif diyelim. Hemen basalım arkadaşlar. <laughs> Hemen basalım. Seçiyor. Piper demiştim ama. Yanlış aldın Elif. Bakalım. Ay Piper. Hazır dedi. Ben de hazır diyeyim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar hemen başlayalım bakalım. Bugün biraz sessizim arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım. Şöyle oraya mı zıplayalım? Tamam. Ay sıkıyordu. Seni gidi. Oo, çok kötü bu. Ölmemem lazım. Öldü aşk. <laughs> Arkadaşlar yanlış dedim. Arkadaşlar aşkım dedim. Yanlış dedim. Sakın sevgili olduğunuzu sanmayın. Arkadaşız biz onunla. Neyse karıştırdım. Hazır dedik. Biz hazır diyoruz. Hemen arkadaşlar kulübümüzü gösterelim arkadaşlar. İstiyorsanız kulübümüze gelebilirsin. Ben başkan değilim ama olabilir arkadaşlar. Bakın adı bu, babaları gelsin. Gereken kupa 5000. <coughs> Dedi hemen tamam. Biz de şöyle girelim arkadaşlar. Az biz de Jack'i mi alsaydık ya? Hemen başlayalım. Şuradan girelim. Aha. Bir yap. Bir adet 3 tane yem. Aferin kız. İyi oynuyorsun ha. Arkadaşlar iyi oynuyor işte. Hemen şuradan. Aha. Öldürdü biri biri. Bakın arkadaşlar iyi izleyin ben. Hemen şuraya gelelim. Şöyle şurada saklanalım. Bekleyelim. Kankamın gelmesini arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. 3 tane kişi öldürmüşüz. Bakılırsa. Çı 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 çı. Hadi be. Uuu, öldürdüm. Kombayı gördünüz mü arkadaşlar? Çı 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 çı. Saldır kız. Kız sıkıştır orada. Hehehe. Sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı. Aa! Allah Allah, biri daha varmış arkadaşlar. Ben buraya kontrol ediyorum. Şöyle bakalım. Ana burada. Kız buradaymış. Aha orada. Sık sık sık. Sık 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 sık. Aha öldük. Yani yine de arkadaşlar ikinci olduk. Daha iyi. İyi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şurada. Aa, şu gelir mi acaba? Gelmedi. Neyse arkadaşlar. Bir şey davet edelim. Hangi savaşçıyı seçeyim dedi. Ben şuradan bakayım profiline. Savaşçı öner dedim. Yanlış önerdim. Dur bakayım, savaşçı bir daha öner. O değil kız, o değil. Bunu öner. Bunu. Hazırım. Hemen arkadaşlar şuradan başlayalım. Oo, biraz geçmiş ama yine de olsun arkadaşlar, oynayalım. Kız niye boşuna vurdun? Ölme ha. Dur dur, ben onu burada hallederim. Git lan. O şerefsiz. Oo. Çık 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 çık. Halledemedim arkadaşlar ya. Kötüydü. Neyse biz.
Dur bakayım arkadaşlar. Ben bunu almayayım ya. Kimi alsam? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben şu anda Bibi'yi alacağım. Hadi ben hazırım diyeyim arkadaşlar. Aa, bana şeyi öneriyor. Tamam, hemen alalım arkadaşlar. Hazırım ben. El Primo var mıdır? El Primo'yu önersek. Aha. Dede. Aha, dedeyi aldı. Dedeyi aldı vallahi dede. İnşallah dede bu sefer mızıkçılık yapmaz ya. Geçen mızıkçılık yaptık, öldük ya. Şimdi ben şuraya pusu kurayım. İlla ki buraya biri gelecek. Çık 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 çık. Ben şuraya pusu kurayım. Vuramadım. Dede kaç dede. Ay Elif kaç kaç Elif. Arkadaşlar kaç Elif. Elif kaç. <coughs> Arkadaşlar ölmesin inşallah, şarjımıza bakalım, iyiymiş. Gelin lan. Abi taradılar bizi ya. Ben şeyi önereyim buna hemen. Ben şuradan bunu önereyim. Kız bana. Durun bakayım arkadaşlar, bakın yine gösteriyorum. Babaları gelsin kulübümüz. Tamam, hazır diyor. Biz de hazıra basak. Hemen arkadaşlar. Şöyle oynayalım. Birkaç oyun daha oynayalım arkadaşlar. Hesabımı biliyorsunuz zaten. Ah kaçak. Biz kaçak arkadaşlar. Bak. Bak gidin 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 gidin. Ya abi ya. Her gelince de beni mi öldürürler? Siz istediniz bunu. Ben şuradan hemen yiyecek ya. Olamaz. Biz de ne seçecek? Gelin gelin şuradan arkadaş. Karlı seç. Ne diyor Elif? Savaşçı seçiyor.
Hemen arkadaşlar. İnşallah Karla da ölmeyiz arkadaşlar ya. Ya adamlar hiç kutu koymamışlar ki illa adam öldürmek gerek. Ben şurada pustum. Arkadaşlar. Pıçı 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 pıçı. Gelme lan. Atarım sana kazmamı. Aslında ben El Primo'nun üzerine gidebilirim. Sıkıntı yok. Gel lan buraya. <laughs> Kaçamazsın El Primo. Seni avlayacağız, gözümüze diktik. Sonunusunu kaç Frank. Bunu mu bekliyordun lan? Ben de kimi bekliyor diyorum bu. La git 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 ya git. Elif kaç. Elif, Elif sık. Of. Kötü oldu bu. Ya kimi? Zeki'yi alayım ya la ben. Bunun özelliği var arkadaşlar. Bunun bir güzel özelliği var. Ve duvarın arkasından vurabiliyorsun. Savaşçı seçiyor. Ne seçiyor acaba arkadaşlar? O arkadaşlar son bir oyun daha oynayalım. <coughs> Son bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Hazır diyelim. Hadi bakalım girek. Son bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Sonra bu Brawl Stars videomu da bitirelim. Markim yok. Herkes bu arada Jesse'yi alıyor arkadaşlar. Benim özelliğim daha güzel. Duvarın arkasından vurabiliyorum. Bana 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 bana. Allah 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 Allah. Arkadaşlar güç korkusundan nasıl kaçıyor? Gel lan gel. Şu buraya gelmesin. Gelsin. Aferin kız. İyi vurdun ha. Beni şurada. Aha. Jesse orada. Dur burada kalak biz. Saldır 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 saldır.
Top. Abi. Halim taradı beni. Neyse arkadaşlar. Yine de kazandık. Arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu pazarda videomu attım. Öbür videom ne gelecek tahmin edin. PUBG tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft videolarda gelebilir arkadaşlar. Hemen arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.